Merhaba sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Ev'den herkese selamlar. Burada 10 kalemli bir aşı yapar şu an burada. Delice dut ağacını aşı gerçekleştiriyoruz. Şimdi kalemlerimizi daha önce aldık. Bu şekilde yarıyoruz. Çekiyor değil mi?
Evet.
Gibi var ya, şeyi götürecekti ya tavuğu. Güzel oldu mu? Çekiyor değil mi?
Nasıl abi?
Güzel çekiyor mu?
Çekiyor çekiyor. Buradan çekeyim mi şöyle? Arkaya mı geleyim?
Tamam, nasıl olursa uygun.
Biraz yukarıdan tutayım.
Hı?
Yukarıdan daha iyi.
Daha mı oluyor?
Dur abi şuraya geçtim.
Evet, kalemlerimiz bu şekilde. 10 tane kalem takıyoruz. Bayağı da kalın bir şey olduğu için uğraştırıyor bize, değil mi? Şöyle. Bayağı zorlayacak gibi bu iş, değil mi? Öyle gözüküyor mu sence?
Ya zor görünüyor.
<laughs> Ama biz o zorları geçeriz diyor.
Ne zamandan beri aşılama yapıyorsun abi?
Bayağı bir zaman oldu yani.
Hayır bekleyin burada.
Bayağı bir zaman oldu. Kendi çapımızda.
Eyvah.
Kim arıyor?
Ha. Bilmiyorum, reddettim, bilmiyorum, arıyor bir numara.
Hı?
Bir numara arıyor, bilinmeyen numara, reddettim. Hı. Çekiyorum.
Bunu da yaptık. Kalın bayağı da. Bilmiyorum kaç yaşında bu ağaç. <laughs> Bunların hepsini çekmeye o kameranın şeyi de yetmez. Değil mi? Ömrü yeter mi?
Efendim?
Bunların hepsini çekmeye kameranın şeyi de yetmez herhalde.
Yetmez.
Oh, bayağı bizi terletti bu ya. Genç arkadaş. Ne yapıyorsunuz? Öbür arkadaşlar ne yapıyor?
İyice bisiklet sürüyoruz. Dağa gittik geldik.
Vallahi. Nasıl?
Sen gitmiyor musun oraya daha?
Gidiyorum ya. Nasıl oradaki çalışmaları gördün mü? Gördün mü?
Yorum yapmışsın ve sarmışsın böyle streçle falan bir şeyler de.
Bayağı var değil mi?
Evet.
Oturdu mu? Tamam. Hı? Bu da oturdu. Bu oturmuş mu şurası? Evet, oturmuş.
Oturmuş hepsi.
Evet arkadaşlar, bayağı bir bıçak çalışmıyor ya, görüyor musun?
Körelmiş.
Hayır, ondan değil de <laughs> üzerinde zırh gibi şey var.
Tamam. Geliyorum 10 dakikaya.
Bakayım. Biraz daha. Bundan sen de kamerayı çekiyorsun ya. Bizim bu yaptığımız işten sen de sevap kazanırsın.
Evet abi.
Şimdi genelde bu ağacı daha önce kesmişler. Biz de onu aşıladık, yani aşılıyoruz. Faydalı hale getiriyoruz. Burada
Abi aşılamazsan ne oluyor?
hı?
Aşılamazsan ne oluyor?
Bunu mu?
Ha.
Aşılamazsan ürün vermez.
Ha. Ne ağacı ki bu?
Bu dut ağacı. Dut ağacı olduğu için şöyle güzel, yakışıklı. Sen burada mı oturacaksın?
Nasıl abi?
Burada mı oturuyorsun?
Şu şokun orada bir de park var ya bir tane.
Hı.
Şeyde aşağı doğru.
Hı hı.
O şokla parkın arasında.
Oturuyorsun.
Evet.
İyi. Bu da tamam. Ama bunun hepsini çekmiyor ya. Çekiyor mu?
Çekiyor. Ne yapayım abi, durdurayım mı?
Hı.
Durdurayım mı?
Onu konuşayım ben. Yok. Hı. Arkadaşlar 10 tane kalem vuracağımız için bizim telefon hafızası da almaz. O kadar da zamanı zaten editlemek için de bilgisayarım yok. Direkt atıyorum ben. Montaj falan yapmıyorum. Onun için daha sonrasında bunun açmış hallerini veyahut da sardığım, bitirdiğim konumu görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.